Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün şahane bir bebek battaniyesi paylaşmak istedim sizinle. İnanın ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Takdir sizlerin arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Zincirimizi çekelim. Zincir sayısını 3 ve 3'ün katları olarak yapabilirsiniz. Ben örnek yaptığım için saymadım. Sizler 3 ve 3'ün katları olarak bebek battaniyesi için metre ile ölçersiniz. Bir örnek 3 zincirden oluşmakta. Başta ve sonda birer tane kenar trabzanı için fazladan zincir çekersiniz arkadaşlarım. Sanırım bu kadar yeterli. İlk sıramız sık iğne arkadaşlarım. Hemen üzerine örneğimizi başlayacağız inşallah. Örneğimiz iki sıradan oluşmakta. Bir sıra sık iğne, bir sıra örnek olmak üzere iki sıradan oluşmakta. Sırasıyla iki sırayı takip ederek örneğimizi tamamlayacağız inşallah. Örneğimiz çok cici bir örnek. Benim çok beğendiğim bir örnek. Sizlerle paylaşmak istedim. Yapacak arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım yararlı bir video olur. Evet, sıra sonuna kadar sık iğnemizi tamamlayalım. Evet, son zincirime de sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 zincir çekerek örneğimizin arka yüzünü çevirdim arkadaşlarım. Tığımın üzerine iki kere doluyorum. 1, 2, 3. 3 sayısından oluşan örneğimiz. Hemen ilk sıradan başlıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hemen tığın üzerine iki kere de aldım. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. Arkadaşlar iki trabzanımızı yaptık. 4 kere de çektik. Üçüncü trabzanımızın üzerine bir kere doluyoruz. İki kere dolamıyoruz sonuncusunda. Üçüncü trabzanı yapıyoruz. Bakın bir kere çektim. İki kere çektim. Üzerini toplamadım.
Burada yapacağımız işlem ilk yaptığımız, bakın bu şekilde ilk yaptığımız trabzanın boşluğundan geçtim. Arkadan ilmeğimi çektim ön tarafa. Bu ilk çektiğim ilmeği sık iğne yaptım. Kalan 3 ilmeğimin de ikisini bir topladım. Kalan ikiyi topladım. Bakın bu şekilde fiyonklar oluşmakta. Tekrar tığın üzerine iki kere doladım. Hemen sıra gelen sık iğnenin üzerine 1, 2, 3, 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan. Tekrar üzerine iki kere de doladım. Hemen yanındaki sık iğnenin üzerine 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan daha yaptım. Üçüncü trabzanı yaparken tığın üzerine bir kere doluyoruz. Hemen yanındaki sık iğnenin üzerine battım. 1, 2 kere de çektim, bıraktım. Üstünü toplamadım. Üçüncü trabzanın tığımın üzerine almıyorum. İlk yaptığım trabzanın boşluğundan geçerek hemen ilmek çıkarıyorum. Ön tarafa getirdim ilmeğimi. Hemen bir kaydırma yöntemi yapıyoruz aslında burada. Sık iğne demeyelim ona. 3 ilmeğim kaldı. İkisini topladım. Kalan ikiyi topladım. Bakın. Tığımın üzerine iki kere doladım tekrar. Hemen sıra gelen sık iğnenin üzerine 1, 2, 3, 4. 4 kere de çektiğim trabzan. Tekrar iki kere doladım. Hemen yanındaki sık iğnenin üzerine 4 kere de çektiğim bir trabzan daha yaptım. Üçüncü trabzanı yaparken tığımızın üzerine bir kere de doluyoruz. Tekrar yanındaki sık iğnenin üzerine battım. 1, 2 kere de çektim. Üstünü toplamadım. Tığın üzerine almıyorum. İlk yaptığım trabzan boşluğundan arka tarafından ilmeğimi çektim, ön tarafa getirdim. İlmeğimin birini hemen kaydırma yöntemi yaptım. 3 ilmeğim kaldı. Bir kere de topladım. Kalanı bir kere de topladım. Örneğimizin kurulumu bu şekilde. İki kere doladım. Hemen sıra gelen trabzan sık iğnenin üzerine bir trabzan. Tekrar iki kere doladım. 4 kere de çektiğim bir trabzan. Üçüncü trabzanımı yaparken bir kere sarıyorum. Tığımın üzerine bir kere alıyorum. 1, 2 kere de çektim. Kapatmadım üstünü. Bu şekilde örneğin ön yüzünden arka yüzüne geçerek hemen ilmeğimi çıkardım ön yüzüne. Kaydırma yöntemiyle Kapattım. Kalan ikiyi topladım. Kalan ikiyi topladım. Çok kolay arkadaşlarım. Çok cici bir örnek. Fiyonk şeklinde. İstediğiniz bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi olarak gerçekten çok güzel. Benim beğendiğim bir örnek. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İki kere doluyoruz. 1, 2, 3, 4 kere de çektik. Tekrar iki kere dolayıp 2, 3, 4 kere de çektik. Bir kere doladık. Üçüncü trabzanı yaparken iki kere çekiyoruz. Üzerini toplamıyoruz. Üzerine almadan örneğimizin ön yüzünden arka tarafına geçtik ve ipimizi ön tarafa çektik. Burada bir kaydırma yapıyoruz. Fiyongumuzun ortasına bağlıyoruz. İki kere de iki ilmeği bir kere de topladım. Kalan iki ilmeği bir kere de topladım. Çok kolay arkadaşlarım. Gerçekten çok güzel. İstediğiniz renkle, birçok renkle de şahane olabilir. Ben bugün tek renk olarak düşündüm. Sizler dilediğiniz şekilde renk uygulaması çalışabilirsiniz. Örnek müsait arkadaşlarım, gerçekten güzel olur. Hemen bir tane en son ilmeğime kenar trabzanı yaptım. Hemen bir zincir çektim. Bakın. Bir zincir çektim. Bu trabzanın zinciri buraya atlıyorum hemen diğerine. Her örneğin üzerinde 3 trabzan var arkadaşlarım. Hepsinin üzerine batarak 3 tane sık iğne yapıyoruz. Trabzanların üst noktalarında belirli 3 tane tepe noktasına hepsine tek tek batarak atlamayalım arkadaşlarım. Örneğimizde herhangi bir kayma oluşmasın. Örneğin bozulmasını istemediğimiz için sık iğneleri yaparken üzerlerindeki sık iğneleri yapıyoruz. Bakın en son örneğimin üzerine de 3 tane sık iğnemi yaptım. Buradaki kenar zincirimizi atlamıyoruz. Hemen üzerine de bir tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekerek geri döndüm. Bakın ne kadar güzel duruyor. Gerçekten şahane. Tığımın üzerine 2 kere doladım. 4 zincir çektim. 2 kere doladım.
Hemen burası kenar zincirimiz olduğu için biraz evvel yaptığımız gibi burayı atlıyoruz hemen yanındakine. 1, 2, 3, 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan, 2 kere doluyorum. Tekrar 4 kere de çektiğim bir trabzan, 3. trabzanı <clears throat> pardon, 3. trabzanı yaparken tığın üzerine bir kere doluyoruz. Hemen sıra gelen sık iğnenin üzerine 2 kere de kapattım, üstünü toplamadım. Tığımın üzerine almadan hemen bu şekilde ilk yaptığım trabzanın arka tarafına geçerek ön tarafına ipimizi geçirdik. Burada kaydırma yöntemi yaptık. Fiyongumuzun ortasını bağlamış olduk. Kalan iki ilmeği de topladık. Tekrar iki tane, iki kere doladık. 4 kere de kapattık. Tekrar iki kere tığımızı doladık. Bir trabzan daha yaptık. Üçüncüyü yaparken bir kere sarıyoruz. 1, 2 kere çekiyoruz. İlk yaptığımız trabzanın belinden geçerek arka taraftan ön tarafa ilmeğimizi çıkarıp kaydırma yöntemiyle fiyongumuzun ortasını bağlıyoruz. Kalan iki ilmeği de topluyoruz. Tekrar aynı şekilde. İnanın örmesi çok güzel. Yani çok çabuk ilerleyen bir örnek. Tavsiye ediyorum. Kesinlikle tek renkle yapabilirsiniz. Birçok renkle de farklı hale getirebilirsiniz arkadaşlarım. Sevimli bir örnek. Bebek örgülerinde inanılmaz güzel olur. Evet. Tekrar üçüncü trabzanı yaparken bir kere sarıyorum tığımı. Tekrar arka taraftan ön tarafa ilmeğimi çıkarıp fiyongumun ortasına kaydırma yöntemiyle bağladım. İki ilmeği bir kere de topladım. Kalan ikiyi bir kere de topladım. Aynı şekilde iki kere sardım. 4 kere de çektiğim bir trabzan. İki kere tığ üzerine sarıyoruz. Bir trabzan daha yaptık. Üçüncü trabzanı yaparken tığımızın üzerine bir kere de, iki kere de çektik. Aynı şekilde fiyongumuzun ortasını bağlamış oluyoruz. Bu kadar kolay arkadaşlarım. Gerçekten çok cici bir örnek. Beyaz ve soft renklerle her fiyonk sırasında bir sıra sık iğne, bir sıra fiyongunu yapmak üzere her sırada değişik renkler, beyaz, pembe, sarı, çok soft renklerle güzel hale de gelebilir. Ben bugün tek renk olarak yaptım. Şu an düşündüm, gerçekten birçok renkle de çok güzel olabilir.
Evet. Tekrar üçüncü trabzanımı bir kere sarıyorum tığımın üzerine, iki kere de çekip üçüncüyü toplamıyoruz. Hemen tığın arka tarafı örneğimizin belinden dolayarak fiyongumuzu bağlıyoruz. Kalan iki ilmeğimizi de topluyoruz. Tekrar tığımızın üzerine sardım. En son bir ilmeğimiz kaldı. Bu da kenar trabzanımız biliyorsunuz. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Tekrar üzerine bir zincir çekiyoruz. İlk ilmeğimizi değil, burada her örneğin üzerinde 3 tane sık iğne var biliyorsunuz. Üzerlerine tek tek sık iğne yapıyoruz. Tekrar üzerine aynı örneği uyguluyoruz. Gerçekten çok kolay ve örmesi inanılmaz zevkli bir örnek. Bu şekilde devam edecek arkadaşlarım. Ben size bitmiş halini de paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız güzelliğe? Yalnız rengin de renk çok güzel durdu. Nar çiçeği. Evet, örneğimiz şahane. Çift taraflı kullanılabilir. Bakın iki tarafı da aynı güzellikte şahane bir bebek battaniyesi olur arkadaşlarım. Arkadaşlarım bu şekilde örneğimiz. Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Her videoma ilgi gösterip beni izlediğiniz, beni tercih ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Abone olmak ücretsizdir. Yeni videolarda görüşmek, buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.